Aslen Urfalıyım dedi bek. Şıh Ömer köyünden. Meddar Halil'in sonuncusuyam. Anamı tanımam bile. Bacım anlatırdı, bir uzun bir uzun saçları varmış. Beni doğururken ölmüş garip. Çocukken, çocukken hayvan otlatmaya gittiğimde, şimdi, şimdi kaçağa giderken uğrar, iki elham okurum başında, helallik isterim. Verir mi vermez mi bilmem, e malum kötü iş kaçak. Babamın lakabıdır Meddar. Yani yok, yok yoksul demek bizim Urfa'da. Mayına gitmiş sağ bacak. Kolunu ise bir kaya dibinde yılan sokmuş. Bir pusu günü kesmişler ta omuzundan bismillah. O haliyle, o haliyle anasız büyütmüş bizi. Yok bek, yok evlenmedi. Sevmiş anamı, sevmiş ki öyle böyle değil. Yine bir kaçağa giderken sordum baba. Baba sen neye gelmezsen ki? Yumdu gözlerini, sakal kaplamış yüzünü dikti. Dağlar arasından henüz doğmakta olan güneşe. Ey oğul dedi, ey oğul. Siz ananızı orada gömülü bilirsiniz he? Oysa ananız benim ta şuramda, aha ta yüreğimde gömülü.
Şimdi babama ne desem bek, ne desem ki? Derler ki kaçak kaderidir buraların. Yok bek, yok, inan yok, aslı cahillik. Ha bir de alışkanlık. Dedem askermiş, on dört yıl Balkanlardan tut da Galiçya, Bingazi, Trablusgarp, cepheden cepheye, en son Çanakkale'de etmiş harp. Mezarı bile yokmuş. Babama ha bir de bu dokunur ha. Döner yüzünü dağlara sıkar tek kalan yumruğunu. Ben şehit oğluyum ula der, ben şehit oğluyum. Bu sınırlara düşman girmesin diye can vermiş bir şehit babanın oğluyum. Şu yaptığın işe bak, şu yaptığın işe bak. Ne kol kaldı, ne kol kaldı, ne bacak. Ne kol kaldı, ne bacak. Şu Urfa ovası uzar gider bek. Kerpiç evlerin yaban otlar biter damlarında. Yılanlar sarmaş dolaş kaya diplerinde. Ne çok yılan hikayesi anlatırdı nenem. Gece, gece indiğinde, gece, sinsi gece, yılan başlı ejder. Sevmek mi bek? Sevmek, yani Kadir İnanır, Türkan Şoray gibi mi? Yok bek, yok. Buralarda Erol Taşlar kol gezer. Adamı ya Allah'ın belası bir yılan sokar, ya mayında kolun bacağın kopar. Sevmeyi erteledik biz. Rüyasında ölüm görenleriz. Mayınlar patlar bir sevda uykusuna yatsak. Hayallerimizin orta yerinden kurşun yeriz. Buraların sinemalarında seven kavuşmaz bek. Buraların sinemalarında seven kavuşmaz. Doğru at sevdik, it sevdik çomar. Aha bir de silah. Sıra gecesinde anlatmıştı Seyit Ağa. Vakti zamanında hükümdarın biri, insanları atarmış ataşa diri diri. Ve anlatırdı uzun uzun İbrahim peygamberi. Yani derdi, yani bu topraklardan Nemrut da çıkmış, İbrahim de. Duam o ki derdi, duam o ki Nemrutlar kurusun daha doğmadan ana rahminde. Sonra, sonra hep bir ağızdan Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar.
Ne güzel bir türküdür bilir misin bek? Urfa güzeldir, Urfa güzeldir bek, Urfalılar kadar. Zamansız zamanların çocuklarıyız biz bek. Zamansız zamanların. Kaya diplerinde kaçak bekler, hayallerimizi kitleriz. Emniyete alınmış tetikler gibiyiz. Bir gelir aklımıza nagihanlar, bir gider esmalar seherler. Korkularımızın seherinde uyur, kör karanlığında geceleri yola düşeriz. İşte bundandır bek, işte bundandır bek. Şimdi bu mapus damında akşamları uyku tutmaz beni. Kaçaklarında gezinir dururum voltalarımın. Aklımın firarlarındadır Nagihan. Yanaşsam sınırlarına sevdanın, yanaşsam sınırlarına sevdanın, mayınlar patlar bir bir gene mayınlar patlar bek. Bir bir gene mayınlar patlar bek. Bir bir gene mayınlar patlar. Bir bir gene, gene mayınlar, mayınlar patlar bek, mayınlar.